Petrol sızıntısına ait yaşanmış gerçek örnekler. Bu temiz bir suya sızan petrol görüntüsü ve bunu temizlemeye çalışan görevliler. Burada yine petrol sızıntılarının denizde görünen etkisi. Bakın temiz bir denizi ne hale getirmiş. Şurada da yine bir rafineride patlama yaşanıyor ve bu muhtemelen denizin derin, biliyorsunuz değil mi? Denizlerin derinlerinden petrol çıkarmaya çalışıyorlar ve onun patlaması sonucu o ne oluyor? Tertemiz denize karışmış oluyor, sızmış oluyor. Bakın bir petrol tankı, varili. Bu da yine denize karışmış.
Oldukları için hayatını kaybedebilirler.
Yüzer. Solunum yolları tıkanabilir bu yağlardan dolayı. Su zaten kirli. Dolayısıyla su temiz olmadığı için yeterli oksijeni alamaz ve balıklar bu nedenle yaşayamaz. Kuşlar petrole bulandıklarında